İlginç ve anlamsız aslında. Böyle bir saldırıyı ne ben ne bir başkası, insan olan hiç kimse onaylayamaz. Hepimiz eğer böyle bir saldırı kime yapılırsa yapılsın, sade bir vatandaşa da yapılsa, siyasi partiye bir kuruma da yapılsa hepimiz karşısındayız. Bunu belirtmeye bile gerek yok. Ancak olmayan bir şeyi abartarak, abartılmış bir gerçeklik haline dönüştürerek seçimlere yaklaşık bir ay kala buradan çaresizlik içinde bir çare üretip siyasette oy devşirmeye yönelik açıklamalar yapılırsa halk da bunları görüyor. Şimdi İYİ Parti'ye onların bile fark etmediği, onların bir gece önce 21.20 mi 21.30'da mı ne gerçekleşen bir olayın ertesi sabah fark edildiği, bakın ne kadar duyarsızlar bir de. Ertesi gün fark edilmesine rağmen Çağlar da söyledi. İşte inşaattaki bekçinin hırsızlar falan o hikayeyi biliyoruz. Adam ne dedi en son? Benim izlediğim kendisiyle yapılan röportajda. Benim İYİ Parti'ye de bir husumetim yok, kimseye yok. Elime bir demet çiçek alarak parti binasına gidip özür dilemek istiyorum. Kabahatim olmamasına rağmen dedi. Daha bunda büyütülecek bir şey var mı? Yani siz genel başkan olarak ya ne yiyip ne içiyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Elinize avuç avuç mermiler alıp, kovanlar alıp mecliste ortalığa fırlatıyorsunuz. Yani bu nasıl bir mantıktır? Şimdi CHP binasına, yarın da HDP binasına bilmem şöyle oldu, böyle oldu derler. Ya böyle bir şey olursa zaten dediğim gibi ben de siz de bütün Türkiye karşıdır. Hangi partiden, hangi görüşten, hangi inançtan olursa olsun. Bu onaylanamaz. Ama daha vahim bir şey, karşı taraftan seçim geldi bitti neredeyse. Yani seçim hani adaylar, listeler, işte ittifaklar, kim fermuar liste çıkaracak falan filan bunlar konuşuluyor ama aslında seçim geldi geçti bitti bile. Kaybedilmiş bir seçim inancı var Millet İttifakı'nda. Onun hıncını ve altılı masada yaşadıklarının hıncını bir şekilde şimdi yön değiştirerek bu şekilde bu konulara yansıtmaya çalışıyorlar. Bir yön değiştirme mekanizmasını kullanıyorlar psikolojideki gibi. Şimdi Meral Akşener'e kimse sormadı ya, ben sorayım. Mecliste binamıza saldırı oldu dediniz. Avuç avuç kovan attınız, mermi kovanı ortalığa. Bunları nereden aldınız? Yani boş mermi kovanları nereden aldı bir siyasi partinin genel başkanı? Bir kere şunu söyleyeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi yaralı ve gazi bir meclis değil mi? Hem Atatürk zamanından hem 15 Temmuz darbe girişiminde ya mermiyle Türkiye milletinin iradesinin temsil edildiği Türkiye Büyük Millet Meclisi bir arada anılmaması lazım. Siz FETÖ'cüler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombaladı.
Siz de mermi götürüyorsunuz ya. Ya bu nasıl bir taktik? Kimin taktiği? Bu taktikler birbirine benziyor mu? Mecliste yere boş mermi kovanı saçmak ne demek? Siz bir siyasetçi olarak, her siyasetçi bir hatiptir, hitabet ustasıdır değil mi? Genel başkan olmak kolay mı partilerde? Genel başkan oluyorsunuz, kitleleri peşinizden az ya da çok ne kadarsa peşinizden sürükleyeceksiniz. Bir hitabet sanatına sahipsiniz. Hitabet gücünüzü yitirerek boş mermi kovanlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ortalığa savurmak, saçmak ne demek? Milleti galeyana getirmek, tahrik etmeye çalışmak ne demek ya? Ne kadar yakışıksız hareketler. Bu mermi kovanlarını, avuç avuç mermi kovanlarını eskiden kısa da olsa bir dönem hem de İçişleri Bakanlığı'nı yapmış bir partinin genel başkanı nereden buluyor? Mesela koruma polisinden mi aldı? Atış poligonuna birisini mi gönderdi ve aldı? Yani nereden buluyor bu mermi kovanlarını? Bunun üstünde kimse durmadı. Ya sizin mermiyle ne işiniz olur parti genel başkanı olarak? Yani şecaat arz ederken şirketini söylemek olayıyla karşı karşıyayız. Avuç avuç mermi hiç bugüne kadar görmedik ya. Akşener diyor ki 28 yıldır politikacıyım. Ya ben de 42 yıldır gazeteciyim. 42 yıldır mecliste böyle bir sahneye denk gelmedim, görmedim hiç. Özal'ları, Demirel'leri, Erbakanları, Türkeşleri, Kenan Evrenleri gördü bu meclis ve Türkiye. Böyle bir olay görmedi ya. Yani ne oldu? Yani şimdi bir de siz ortalığa mermi savurarak ve kitleleri tehdit ederek, yani ne oldu da kimi niye tehdit ediyorsunuz? O da belli değil. Altılı masada atılan siyasi dayağın hıncını yön değiştirerek milletten mi alıyorsunuz? Bir de bakın kitle psikolojisine, ya kocaman kocaman insanlar alkışlıyor. Yere ya bizim genel başkan meclise bu mermi kovanlarını niye getirdi? Niye ortalığa saçıyor? Uğur Mumcu olayı nereden çıktı? Ya siz Uğur Mumcu'yu mesela çok mu severdiniz ayrıca? Ya bu neresinden baksak yanlış, hatalı ve sakinlikten uzak, toplumsal barışa aykırı bir şey. Çağlar söyledi. Konuşursunuz İstanbul Emniyet Müdürü'yle, valisiyle, İçişleri Bakanı'yla, Cumhurbaşkanı'yla, deprem sırasında Cumhurbaşkanı'nı aradınız, geçmiş olsun dediniz. <clears throat> Çok güzel bir hareketti. Gene söyleyebilirsiniz ya. Partimize bir saldırı var Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın İçişleri Bakanı. Bir an evvel hep birlikte bakalım buna dersiniz ya. İçişleri Bakanlığı yapmış bir insan olarak avuç avuç kitle psikolojisine bakar mısınız? Kitleleri sokaktaki manipülatörlerden, provokatörlerden ne farkınız kalıyor o zaman sizin böyle şiddetle cevap vermek? Mermi saçmak ne demek ya?
Yani ayrıca bu hareketi yaptınız. Şimdi şu hareketi, izlediğimiz hareketi bu davranışta bulunan kişiye kitleler 14 Mayıs'ta bravo mermi kovanlarını saçtın diye bir tane fazla oy çıkar mı ayrıca? Yani ne bu? Bugün izledim pek çok kamuoyu araştırmacısını ekranlarda. Dediler ki, diyorlar ki %4 oranında bir kere oyları düştü. Bana göre daha çok düştü de çok ciddi araştırma yaptığını söyleyen araştırmacı bazı yöneticiler öyle söyledi bugün. Şimdi %4 oranında düşen oyunuzu, yani Türkiye'ye bunu mu vaat ediyorsunuz? Böyle mi oylarınızı, kayıp oylarınızı toparlayacaksınız? Ve enteresan bir durum. Yani bize seçmen olarak mesela neyi vaat ediyorsunuz siz? İktidar olursanız avuç avuç mecliste bundan sonra kovan mı saçacaksınız? Yani milletin karnı doysun diye boş mermi kovanı mı vaat ediyorsunuz? Ya sizin projeleriniz yok mudur? Dediğim gibi bir ay kalmış seçim ama aslında seçim geldi bitti. Tekrar ediyorum, bu akşam da tekrar edeceğim. Seçim geldi geçti bitti aslında. Ya bu mudur aklımızda kalacak olan? Vaadiniz nedir? Ya, hakikaten kınanacak bir durum. Ha şimdi Türkiye'de çok aklı evvel ve provokatör zihniyetli insanlar var. Onlar şöyle dediler. Efendim vay bizim penceremize, il başkanlığımızın camına mermi isabet etti. Ya söyledik işte başında da şimdi de her zaman söyleyeceğimiz bir şey. Şiddetle kimsenin işi olamaz. Ancak teröristlerin olur. Teröristlere bunu söylemiyorsunuz. Bu ülkede, şimdi bu kınadığımı bir kere daha söyleyeyim de, yani böyle bir Türkiye'de yaşadığımız için bir de bunu sürekli vurgulamak zorunda kalmak da ayıp bir şey aslında ama bazıları anlasın diye bilinen bir şeyi tekrar ediyoruz. Kınadığımız bir davranış. Kimsenin bahçesine, kapısına, kendisine, binasına, oraya buraya, hayvana bile saldırı olmasın. Her türlü şiddetin karşısındayız. Peki siz Türkiye'yi yönetmeye talip bir genel başkan olarak bu ülkenin 40 bin insanı öldü. Binlerce şehidimiz var. PKK saldırılarının karşısında birlikte şu anda ittifak yaptığınız HDP'ye karşı bu avuç avuç kovanları attınız mı meclisin dışında? Bırakın meclisin içinde olmayı. PKK terörüne karşı o kundaktaki bebeğin, beyaz kundağa sarılmış bebeğin kalbinin üstündeki Kaleşnikov mermisini hatırlıyoruz değil mi o fotoğrafı? Bebeklere kurşun sıkan, askerleri şehit eden, oraya göreve giden öğretmenleri, mühendisleri, Katleden, şehit eden PKK'ya karşı bu hareketi gösterdiniz mi ya bugüne kadar? Bu duyarlılığı gösterdiniz mi? Karşınızda birisi var, diyor ki yanlışlıkla oraya geldi, hırsıza ateş ettim. Elime çiçek alıp gidip özür dileyeceğim suçum olmadığı halde. Benim İYİ Parti'ye bir kinim yok diyen birisi var. Öbür tarafta HDP ile birlikte aynı ittifakta yer alıyorsunuz. Daha önce de söyledim, bu akşam bir daha söyleyeyim. Bugün Kemal Bey'in söylediği ve İYİ Parti'nin söylediği her şey altılı masanın, yedili, dokuzlu, 50'li masanın söylediklerinin hepsi Selahattin Demirtaş'ın 2018 seçim bildirgesinde aynısı var. Daha önce ortak mutabakat metnini açıkladıkları günde söylemiştim ekranlarda. Selahattin Demirtaş'ın ve HDP'nin bütün seçim bildirgesi şu anda Millet İttifakı'nın bildirgesi halinde. Ya bununla birlikte oluyorsunuz. PKK'ya böyle alkışlar